Hadi Bilal bakalım.
Küllü yecri küllü yecri ila ecelin müsemma yudabbir yudabbirul emr
Ha, küllün yecri li eceli müsemma. Küllün yecri li eceli müsemma. Onlar akıyor. Evet.
yudabbirul emra mines
Bu pekala. Yüdebbirul emr. Bunu kim idare ediyor kainatı? Yüdebbirul emre.
yudabbirul emra mines semâi ilel ardı thumma ya'rucu ileyhi fi yevmin kâne miqdâruhu elfe senetin min
Sen yanlış yere gittin. Ve sahhara şemse vel kamer. Sen yanlış yere gittin. İşte Kur'an-ı Kerim müşabihi bu. Ve sahhara şemse vel kamer. Güneşi ve ayı da sizin emrinize amada kıldı. Ne demek amada? Hizmetinize kıldı. Bak güneş bize çalışıyor. Çocuklar yedi kat sema boşlukta mı değil? He? Kadir gecesinde indirdik diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i. Değil mi? Yani dünya alemine, sema alemine indirdiğini söylüyor Cenab-ı Hak, değil mi? Ha, o gece, o gece demek ki bin aydan daha hayırlıdır bu gece. İbadet ederek yaşarsa. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimiz Efendimiz'e buyuruyor ki, Ya Resulallah, o gece ben ne dua edeyim? O da diyor ki Resulullah Efendimiz, Ya Ayşe, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni.
Tuhibbul affe fa'fu anni.
Bu duayı. Allahümme inni, ey benim Rabbim. İnni, okuyun bakın benim okumuşum.
Allahümme
He?
İnneke afuvun
inneke
Şimdi ne okudum ben?
kerimun
afuvun kerimun
Reşit ne okudum ben?
tuhibbul affe fa'fu anni.
Afuvun, affedersin ya. Sen affı sever, tamam. Tuhib, affı seversin. Daha ne?
Kerimsin.
Çok büyüksün, yücesin sen ya Rabbi. Evet.
Tuhibbul affe fa'fu beni
Af ve affı seversin. Fa'fu,
Affetmeyi
affet.
beni affeyle ya Rabbi.
seversin.
Yani çocukla hiçbir şey bilmese insan, ya Rabbi ben kulum, ben acizim, biçareyim, huzuruna geldim. Benim günahlarımı affet. Zaten bize melekler de arş-ı âlâ'nın etrafındaki melekler de bize istiğfar ediyor, dua ediyor çocuklar. Kusurlu gitmeyelim biz çocuklar. Allah'ın huzuruna kusur işlemeden gidelim. Temiz gidelim. Temizlik. Yani bunun insanların bugün fikir kirliliği var. Yok mu? Ne demek fikir kirliliği? Düşünce kirliliği var.
Düşünce var.
Düşüncemiz kirli. İşte bu düşünce kirliliğimizi, kalbi kirlerimizi böyle bir gecelerde temizlememiz lazım. Elbisemiz temizlenir, lekeciye veririz, temizlenir. Öyle değil mi? Ha, bir yerimiz hasta olur, doktora gideriz, doktor tedavi eder. E kalp hastalığı, gönül hastalığı, ruh hastalığı, ruh hastalığı diyorlar, ruh hastalığı, ruh hastalığı, düşünce hastalığı. Bundan neyle temizleyeceğiz çocuklar?
Edelim.
İman, iman, bağlılık, kanaat, Cenab-ı Hak verdiği nimetlere sonsuz olarak helal.
Pekala bugün düşünce kirliliğinden insanlar rahatsız oluyor. Hep hasta ya. Hep hasta. Dünyada ha- hastaneler saysak sayamayız. Hapishaneler saysak sayamayız. Osmanlı devrinde çocuklar, belki siz, belki yanlış söylemiş olabilirim, belki yanlış olursa tarihçiler daha iyi bilir. Osmanlı zamanında boşanma yedi sekiz kişiymiş. Bizim dedelerimiz sıkın boşanmak bir edep terbiye. Öyle şey mi olurmuş? Şimdi senede yüz, yüz elli bin kişi, yüz bin kişi boşanıyor. Nereden bu? Dini bağlılık azaldı. Karı koca, koca karı birbirinin derdini çekemez hale geldi. Halbuki benim dediğim gibi İslam dinini güzel anlasak, İslam dini güzel bilsek, öğretiyor, ders öğretiyor değil mi? Hazreti Adem, ve lekad kerremna beni Adem'e ve hamelnâhum fil berri vel bahri ve rezaknâhum minet tayyibat. Adem oğlunu biz diğer varlıklar üzerine üstün kıldık diyor değil mi Cenab-ı Allah? Aha onlara ne binekler? Binecek yani onlara yeryüzünde, denizde. Şu deniz kirlilik diyorlar. İnsandan kirleniyor bunlar değil mi öyle şey? İnsan fikrinde. Mesela ben bir Müslüman olarak piknik yapıyorum değil mi öyle şey? Suyu içtim. Yarısını içtim, yarısını atıyorum. Öyle mi? O, oksijeni aldım, karbondioksit suyun içine verdim, zehiri oraya attım. Oraya ne oldu? Onu çöpe atmıyorum çocuklar. Nereye atıyorum? Oraya atıyorum. Kim kirletiyor bunu? İnsan. Neden? Fikir kirliliğinden. Fikri temiz olsa, inancı olsa o insan, o içtiği suyun hoş şeyini ne yapar? Gider çöpe atar. Öyle mi? Denizin içerisinden neler çıkıyor ya? Bizim çocukluğumuzda İstanbul'da Galata Köprüsü ile Eyüp arasında, silahlar arasında deniz vardı, yüzülürdü. Şimdi gene temizlendi Allah'a şükür. Sebep olanlardan Allah razı olsun. Yani bakınız, fikir kirliliğinden oluyor bunlar. İnanç kirliliğinden oluyor bunlar. Bir insanın kalbi kirli olursa düşüncesi de kirli olur. Temiz insan temiz konuşur. Biz argo kelimeleri kullanmamamız lazım Müslümanlar olarak. Hani Müslümanız ya. Bunlardan maalesef maalesef okullarda artık çocuklar argo kelimeye alışıyorlar. Allah kendine ibadet etmeyi, ana babaya itaat et. Allah kendisinden sonra ana babayı sıraya koymuş.
Öyle mi? Ha, Allah ve Resulüne itaat etmeyen insanların yaptığı ibadetler ve la tubtulu a'malekum diye ilave batıldır. Siz Kur'an'a yardım ederseniz intansurullah yansurkum, Allah da size yardım eder. Yani siz dinine Allah'ın yardım ederseniz, kitabına bağlı kalır, kitabına saygı duyarsanız, çocuklar şu hafızlık çok büyük bir önem ya. Hafızlık çok büyük bir nimet Allah tarafından bize. İnanır mısınız? Bir hafız haram işlemez, helal yolunda gitsin. Ciddi söylüyorum, cehennem onu yakmaz ya. Mümkün. Ama hafız olmak lazım. Geçen de söyledik, hafız olarak ölmek lazım. Ne olur ibadetinizi bırakmayın. Hafife almayın Allah'ın karşısında kulluğunuzu. Bizim ecdadımıza baktığımız zaman, yani şöyle bakıyoruz, İnanır mısın Molla Gürani'ye duydunuz mu? O Yıldırım Beyazıt cemaate gitmediğinden dolayı şahitliğini kabul etmemiş. <laughs> Şu işe. Geçmişimiz böyle bizim ya. Geçmişimiz böyle çocuklar. Bir Fatih'in yedi tane hocası var. Onlar, onu yetiştiren hocalar. Abi biz hoca mıyız? Değiliz, açık konuşayım onlara bakarak. Ama bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Sizi kazanmaya çalışıyoruz. Bu memleketin geleceği sizlersiniz ya. Bu memleketi size teslim ediyor bu millet. Ama güzel olursa kavga yok bizim dinimizde. Öfke yok, şiddet yok, kavga yok. Bakınız, öfke neyi doğurur? Söyleyin.
Kötülüğü doğru.
Şiddeti. Neyi doğururmuş?
Şiddet.
Şiddet neyi doğurur? Kavgayı. Kavga ne doğurur? Ölümü götürür.
Cinayet.
Ölümü götürür. He? E bir Müslüman şöyle düşünse, ya adam öldürebilir mi ya? Bunun ahireti var. Allah ne diyor Estağfirullah? Ve men yaqtul mü'minen müteammiden fecezauhu cehennemu haliden.
Cehenneme hâliden fîhâ.
Kim amden insan öldürürse, insanın canına kıyarsa, kasten ebedi olarak cehennemde yanacak diyor. Bu cehennemde yanmayı, Allah'ın bu sözüne inanmayan insan yapar bu işi. İnanan yapar mı ya? Bir anlık şeytan bile gülüyor bize ya. Demek ki Kur'an bize hak yolunu gösteriyor. Çeşitli ihtilafları ortadan kaldırmak için Kur'an indirilmiş. Mübarek geceleri bize bildiriyor, dünyayı bildiriyor, kainatı bildiriyor, arşı bildiriyor. Hep en kıymetli kim? İnsan. Neden? E, güneş bize hizmet ediyor. Allah öyle diyor değil mi? Yer bizi, bize hizmet ediyor. Melekler bize istiğfar ediyor. E biz değerimizi bilmiyoruz ki kardeşim ya.
Biz değerimizi bilmek lazım, ağırlığımızı bilmemiz lazım. Değil mi çocuklar? Hak yolundan Allah cümlemizi ayırmasın.
Amin.
Resulünün sallallahu aleyhi ve sellemin onun yolundan bizleri ayırma ya Rabbi.
Amin.
Kur'an'ın gösterdiği hak yoldan bizleri ve ümmet-i Muhammed'i ayırma ya Rabbi.
Amin.
Müminlere yardım eyle.
Amin.
Müminlere izan ve düşüncelerini ya Rab, Kur'an'da bahsettiğin şekilde şuurlanmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Hak bildiğimiz yoldan bizleri ayırma.
Amin.
Dünyamızı, ahiretimizi ya Rab mamur eyle. Hata kusur işleyebiliriz.
Amin.
Biz beşeriz ya Rab. Cehennem azabına gidecek yolları bize gösterme.
Amin.
Şeytanın şerrinden hepimizi koru.
Amin.
Şeytan bizi aldatır. En kötü şeyi en güzel şekilde gösteririm ona diyor şeytan insanlara. Onu yaptırırım, onu yaptıktan sonra da oynarım ben diyor. Fış fış fış. Ona diyor kötülük yaptığımız zaman karşısına geçer oynar. Onun için Allah şeytandan da bizi muhafaza eylesin.
Amin.
Kötü insanlardan da muhafaza eylesin.
Amin.
Anamızdan, babamızdan, aba ecdadımızdan, ehli beytten, hulefâ-i raşidin, eshabtan, tabiinden, ecdadımızdan ta bu memleketleri baştan kurup da günümüze kadar şehit olanlar, gaziler, bu vatana hizmet eden kimler varsa, Kur'an'a hizmet edenler, üstadlarımız, her birerlerine Allah ruhlarını şad eylesin.
Amin.
Bize de bu yoldan ayırma Allah'ım.
Amin.
Bu gösterdiğin nurlu yoldan ayırma. Siracen münira dediğin Resulullah Efendimiz dünyanın kandilidir, ışığıdır. Bu ışıktan istifade etmeyi de bize ümmet-i Muhammed'e göster ya Rabbi.